Bunlarda hiç pompalısı falan yok muydu ya? Lan bir dur. Ben daha onu kullanmam geç. Kalk lan ayağa. Abuk subuk silah koymuşlar. Ateş ediyorum gitmiyor.
Thanks. All right, the way's clear. There's the tunnel up ahead.
Tamam yola çık, hadi eve gidelim ileride.
Let's go home.
Çöp topladım.
That was
Bırak ya, bunu alırım daha iyi. <laughs> Abi seni çok seviyorum. Hadi gidelim. Teşekkür ederim ilgin için. Bu taraf eve gidiyormuş. Ben de seni bekliyordum. Sen beni mi takip ediyorsun? Birkaç saat sonra.
Come on, we're almost there.
Tamam hadi neredeyse vardık.
There it is.
İşte. Hope County. Abi seni... Abi sen adamsın.
Home.
Adam demiş. Home. Evim evim güzel evim. Eyvallah Arif.
I hope Mom is okay.
Umarım annem iyidir.
Ben büyük ihtimal malzeme hilesi yapacağım bu arada. Hem de daha ilk dakikadan yaparım. Merlin burada mısın? Araştırma dünyada ve kurtarmış ileri karakollarda bulunabilirler. Müzik var ya, şu an kulağımı sevdi.
Oh, Carmina! Oh, thank God.
Carmina, Tanrı'ya şükür çok endişelendim.
I was so worried.
Mom,
Anne.
Uh, kids, go back inside.
Çocuklar içeri girin. Hemen geliyorum.
I'll be right there.
Ne oldu?
What's wrong?
there is a whole train full of people to help us.
Bize yardım edecek bir tren dolusu insan vardı.
But
Ama
the highwaymen, the twins,
haydutlar, ikizler Rush'ı aldılar.
they took Rush. Everyone else was killed.
Diğer herkesi de öldürdüler.
Oh my God.
Aman tanrım.
It was terrible.
Çok kötüydü.
I'm so sorry.
Çok üzgünüm, çok üzgünüm.
I'm so sorry.
I never should have gone out there, Mom.
Asla
I...
Oh, honey.
gitmemeliydim anne. Ah tatlım.
What are we gonna do now?
Peki şimdi ne yapacağız?
I, I don't know. I, I, I don't know.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
I mean, no one's coming to help us. We're on our own.
Yani kimse bize yardıma gelmiyor. Tek başımayız.
It's just us.
Sadece biz.
Shh. Let's get you both inside.
İkimiz de içeri girmeliyiz.
You tell me the whole story.
Girelim. Hikayeyi anlatırsın.
Thank you for bringing her home.
Onu eve getirdiğin için sağ ol. Birinci bölüm. Refah. Huzur. Biz refah anca şeyde gördük. yirmi beş kuruşluk sakız şeylerinde. Rengine göre.
All right, guys.
Tamam millet, silah kullanmayı biliyorsun.
You know how to handle a gun. You know your way around this valley better than anybody.
Sen de vadiyi herkesten iyi biliyorsun.
So?
So, sitting around moping isn't doing any good.
Oturup ağlamakla bir yere varılmaz.
Look, Rush was supposed to help us build someplace safe.
Bak Rush bize güvenli bir yer kurma konusunda yardım et- edecekti.
Now, it's up to us.
Artık o iş bize kaldı.
There are brave people here scattered around.
Burada cesur insanlar var.
We just have to find them.
Onları bulmamız lazım.
Bring everyone together.
Herkes bir araya getir.
Show them we can stand up to the highwaymen.
Haydutlara karşı durabileceğimizi onlara göster.
Mom, it's not gonna be easy.
Anne bu iş kolay olmayacak.
I know.
Biliyorum ama elimizdeki tek seçenek bu.
But it's our only choice.
Merlin'e sesleniyorum sesleniyorum cevap vermiyor. Sonra birden Merlin katıldı yazısı geliyor.
Evet. beş, dört, üç, iki, bir. Mayıs ayında bunları okumak isteyenler için beş saniye tutacağım.
Cap, have you got a minute?
Şey vaktim var mı demiş. Abi yayında olmadığım için. Hayır oğlum. Takılma. Ben şey yapıyorum. Ee, çok üzülmüyorum, rahat ol. beş, dört, üç, iki, bir. Bu da insanların videoyu durdurabilmesi için arkadaşlar. YouTube'dan izlerseniz Mayıs ayında bizi tekrardan yayındakilere de sesleniyorum.
Working my ass off, but it feels good.
Gelebilirsiniz. John Seed çiftliği mi?
I keep trying to tell people to drink their own piss.
Joseph Mandırası Barajı.
The only sane way to stay hydrated.
Buralarda mıymış? Oğlum M'ye basınca da haritamız yok. Abi seni çok seviyorum. Favori yayıncımsın. Favori yayıncımsın. Favori yayıncımsın. Favori yayıncımsın. Oğlum sen niye beni makineymiş gibi okutturuyorsun?
So much work to do.
Ha, hala hala ovayla mı uğraşıyorsun?
Get Prospero
La boş ver, yayın daha önemli. Orası orada duruyor.
Hey, lady.
Şimdi taba bastığım zaman uygun görevimiz yok şu an. Aşağıda bir şey gördüm. Ha, tamamlanmış görevler. Onları da boş ver. Far Cry beş de benziyor bu yönden.
So this is it.
İşte bu.
Home.
Ev. Annem haklı.
Mom's right. The two of us can work together to build this place back up.
Beraber burayı tekrar adam edebiliriz.
Anytime you need a hand, give me a call.
Ne zaman yardıma ihtiyacın olursa beni ara.
I'll come fight by your side, Cap.
Gelip yanında savaşırım şef.
You don't mind if I call you Cap, right?
Sana yüz desem almazsın değil mi?
Captain of Security just sounds, well, a little formal.
Güvenlik şefi çok resmi geliyor da o yüzden.
Listen, you have been put through the ringer.
Dinle, perişan haldesin.
If you want to freshen up with a change of clothes before we get started, there's some stuff over there.
Eğer üstünü de falan değişmek istersen şurada kıyafet var.
You should probably talk to Mom.
Büyük ihtimalle annemle konuşmalısın.
She'll give you the rundown on what we can do for prosperity.
Refah için ne yapılabileceğini o sana anlatır.
Honestly didn't think Carmina would come back, let alone with help.
Abi ama favori yayıncımsın. Tamam oğlum, kısaca söyle. Başka şeyler de yazabilirsin. Makine gibi okumama sebep oluyorsun.
The more people we bring in, the less there is to go around. Gotta make do with what we've got.
Annem annem. Kıyafetle üstümüzü değiştiriyormuşuz.
So much food for thought, it's like a feast.
Hangisi olalım? Yüzü geniş. Bu asabi duruyor. Bu olacağım. Ben esmerim. Şöyle uzun kollu şeyler seviyorum. Beni bilen bilir. Kapalıya daha talibim. Bu turist gibi. Tamam. Ajana benzedik. Lan tövbe estağfurullah, ne gördüm öyle. Bu daha iyi.
Bu değil de. Bu daha iyi gibi ya. Tamam. Teşekkür ederim. Deli Reis canlı yayını beğenmiş. Abi hoş geldin. Ben bunu seçtim bu arada. F'ye bastım, onayladım. Ragger.
Let's get to work.
Hadi işe koyulalım. Koyulalım.
My name is Kim. I guess you could say I run things around here.
Adım Kim? Burada işler benden sorulur.
I know you've already been through a lot, but the truth is, we need all the help we can get.
Diyebiliriz. Başına hali hazırda bir şeyler iş geldi Şerif. İşin aslı. Her türlü yardıma ihtiyacımız var ve şu anda da bu yardım sensin.
And at the moment, you're it. We thought your people on that train were gonna give us an edge.
Trendeki adamların bize bir avantaj sağladı.
We were all gonna work together to grow things, to make things.
Beraber bir şeyler yapacak, yetiştirecektik.
We were gonna fight back against the twins.
İkimi, ikizlere karşı mücadele edecektik.
But all of that is gone now.
Ama onların hepsi bitti artık.
So, it's up to us.
İşte iş bize düştü. Yapacak çok işimiz var.
Got a lot of work to do.
Altyazıları gene okuyamıyorum.
Let me show you how things work around here.
Buralarda işler nasıl yürür anlatayım.
This is Prosperity.
Burası refah. Eğer kayıplarla
We're gonna have a fighting